Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte temizlik yapacağız. Evet. Temizliğimize başlayalım. Nereden başlayalım? Aa, bir dakika. Evet arkadaşlar, burada bu paspas vardı burada. <clears throat> Ama ben o paspası şimdi götürdüm çünkü o bozulmuştu. Ben onu atacaktım. Atmayı unutmuşum. Şimdi attım. Onun yerine bunu kullanacağım arkadaşlar. Bu da paspasımsı gibi bir şey. Paspas yerine kullanmak için bir şey işte. Ay. Arkadaşlar, şimdi ben önce... Aa, bir dakika, ben bez almadım. Arkadaşlar, camları silmek için burada bir fıs fıs ve burada bir mendilimiz var. Şimdi buna başlayalım diyeceğim de. <clears throat> Ben bu cama nasıl ulaşacağım? Aa, buraya merdiven koyabilirim. Heh, evet arkadaşlar, buraya merdiven koydum. İşte öyle. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim der diyerekten pıs, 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 pıs. Pıs, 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 pıs. Pıs, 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 pıs. Arkadaşlar, çok zor oldu ama yaptım. Şimdi bu merdiveni kaldıracağım. Az önce yaşanan olay için özür. Neyse arkadaşlar, bu odanın camları bittiğine göre şimdi gidip benim odam, yani bizim odamızın camlarını silmeye başlayalım. Buraya yetişirim. La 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 la. Arkadaşlar, bu şekilde video çok uzayacak. Ben bütün camları silip geleyim. La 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 la. Arkadaşlar. Evet, son camıydı. Çok yoruldum. Neyse, tamam. Arkadaşlar, şimdi ben bir su içeyim en iyisi.
En sevdiğim bardağım. Aa, bir dakika, biz buradan su almıyorduk. Neredeydi? Arkadaşlar mükemmel üşengeç. Ben şurada sürahi varken hiç uğraşmak istemedim mi? <laughs> Direkt şişemden içeceğim. İyi geldi ya. Arkadaşlar ben bunu yanıma alayım. Gidelim. Bir dakika. Şimdi üst kata. Bir dakika. Aa! Arkadaşlar. Bezi aşağıda unuttum. Arkadaşlar ben şu bezi alıp geleyim. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada <laughs> şimdi soracaksınız <clears throat> Robert, Asya ve Azra nerede diye. Arkadaşlar şimdi ben Robert ve Azra ve Asya'yı dışarı gönderdim. O yüzden evde tekim yani şu an. Arkadaşlar bu arada kedimizi birçoğunuz bilmiyor. Çünkü arkadaşlar şimdi ben size bunu anlatmayı unuttum. Aslında bir videoda anlattım. Ama arkadaşlar o video silindi. Yani sorunlar çıktı. Onun için yükleyemedim yani videoyu. Arkadaşlar bizim köpeğimiz biliyorsunuz Papatya. Çok kötü bir hastalığa yakalandı. Yani hastalığa yakalandı arkadaşlar. Bu hastalıkta bize geçmemesi için birine vermek zorunda kaldık arkadaşlar. Şu an çok üzgünüm. Ama kedi aldık. Onun da bir artısı var yani. Bu sefer de kedimiz olsun dedik. Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz yatağına yattınız. Şimdi o sürekli uyuduğu için o mikropları yani hastalığı yatağında bulaştırmıştır dedik. Ve yatağını da gönderdik arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu kedi bayağı oyuncu bir kedi. Şimdi göreceksiniz. Miau. Miau. Miau miau miau. Miau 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 miau. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben bunu daha fazla sallamayayım en iyisi. Yoksa yani. Miau miau. Miau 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 miau. Miau. Aa, nereye? Aa. Arkadaşlar biz çıkalım.
Miyav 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 miyav. Miyav. <laughs> Arkadaşlar tuvaletini yapmaya gitmiş. Arkadaşlar bu arada kedimiz için bugün böyle aşağı kata oyuncak vesaire aldık. Oyuncakları falan. Onlardan aldık. Onlar gelecek bugün. Yani onları tek başıma kuracağım. Evet, bunu yapacağım. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptık. Şimdi burada ütülenmesi gereken bir adet, oh my god, bir adet kıyafetimiz var. O da benim kıyafetim. Şimdi bunu buraya sereceğim. Şöyle ütümüzü yapacağız. Bir de <laughs> Aa, yanacak yanacak kıyafet yanacak. Evet arkadaşlar. Bayağı ütüledik yani. Şimdi bunu aşağı kata götürelim. Ay, aşağı demişim üst kata. Ya gene mi? Arkadaşlar ben elimden düşürdüm kıyafeti. Yani tekrar ütüleyip geldim. Arkadaşlar çok fazla kıyafetim yok mu? Arkadaşlar bugün dışarıda çıkacağız yalnız. Dışarıda da işlerimiz var. Neyse bu odayı bir kısa bir oda turu yapalım. Robert'ın kıyafetleri. <laughs> O sırada benim kıyafetlerim. Arkadaşlar şaka mı? Aa! Arkadaşlar sabahtan beri video çekiyorum. Kamera yok. Arkadaşlar ben de diyorum bir iş eksik var. Bir baktım kamerayı unutmuşum. Sabahtan beri kamerasını nasıl video çektiğimi anlamadım yani. Şimdi arkadaşlar evi süpüreceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar ilk odamızı süpürdük. Diye. Şimdi sıra bu odada.
Al, al, al. Şu süpürgeyi 2 saniye şuraya bırakacağım. Arkadaşlar ben bu yastıkları bu şekilde görmek isterken gördüğüm hala. Arkadaşlar burada çocuklar anaokulu okulda. Robert da dışarı çıktı. Robert işte dışarı çıktı. Burada bizim iş tabletlerimiz. Burada da çocukların tableti var bu arada arkadaşlar. Bu şekilde yani. Neyse bu odayı da süpürelim, bir şey olmaz. Allah, kedi var. Arkadaşlar ben bir kedi varken burayı nasıl süpüreceğim? Eyvah. Hadi bismillah. Miau. Miau. Tamam özür dilerim pofuduk. Miau. Bu kadar kolay mıydı ya? Neyse neyse. Her yeri süpürüp geliyorum. Arkadaşlar çok yoruldum. Ama daha işler bitmedi. Arkadaşlar böyle şimdi bunun içine ne koyuyorum? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yani o saçma bilmem nereye değerse yani bu süpürge çamaşır şeysi yani yanar oraya yerim. Ik. Arkadaşlar süpürge yapma şeklim şaka mı? Bayağı havada püskürtüyor. Yine her yeri süpürüp geliyorum. Yani yapıp geliyorum. Arkadaşlar aslında hiç zor olmadı bu ya. Zor değildi. Şahsen.
Yani hiç zor değildi. O sırada üst katlarda. Allah'ım, ne biçim işlere kalkıştım ben. Sabahtan beri süpür süpür. Yok iz kalıyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Şuna. Ay. Sonunda. Hiç zor değildi ya. <laughs> Ay neyse. Arkadaşlar temizlik bitti. Ama şimdi gidip bunu tuvalete dökeceğim. Yani tuvaletlere. <laughs> Ay bir dakika, saçma değil. Odadaki. Evet tamam. Koyayım bunu da yerine. Şimdi tozları alalım. La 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 la. A, a, a. Arkadaşlar. Duvardaki çizdiğimiz baykuşa bakın şimdi. Aa! Lan! Çizdiğimiz baykuş yok. Bunu ben tek başıma çizmem lazım yoksa çocuklar beni öldürecek. Ben çok kötü işler yaptım. Of. Bir saat sonra. Bitti. Arkadaşlar diyeyim bir saattir bunun için uğraşıyorum. Bunları götürmem lazım. Arkadaşlar şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranıp buradan gözümü takayım. Telefonumuzu alıp aşağı gidiyoruz. Çünkü Yemek yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir adet tarif kitabı alıyoruz. Ay. Evet ay. Evet arkadaşlar, şimdi ben yemeği pişirdim. Burada bekliyor arkadaşlar. Şimdi biz yemek şu an pişmiyor. Yani altı açık değil. Şu an altı açık ama şu an değil. Şimdi gidiyoruz ve hazırlanacağız. Arkadaşlar çünkü markete gitmemiz lazım. Evet. Yukarıda görüşürüz. Geldik. Evet arkadaşlar, dışarısı ne soğuk ne sıcak. Yani bu aralar mevsimler şaşırdı. Alarm alarm yani. <coughs> Şimdi gelin bakalım. Beraber kıyafet seçelim. Onu daha bu sabah ütüledim. Hiç elbise havamda değilim. Arkadaşlar bu olabilir ha. Ben bunu bir deneyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben karar verdim, bunu giyeceğim. Bence tatlı. Şimdi şu kıyafeti asansöre koyacağım. Çünkü arkadaşlar onu aşağı kata götüreceğim. Arkadaşlar bir de bunun tacı var, bir dakika. Şunu. Hah, bakın bu çok tatlı bence. Bu çiçeği de koyalım. Aşağıda görüşürüz. Geldik arkadaşlar. Şimdi geldik. Ay. Şimdi şu kıyafeti koyacağız. Bu arada arkadaşlar şimdi evde şu an alabileceğim bir çanta olmadığı için yani çanta almayacağım şu anlık. Arkadaşlar çünkü ben kargoda bekleyen bir tane çantam vardı. O gelmiş alma yerinden. Şimdi onu almaya gidiyoruz. O yüzden çanta almayacağım. Direkt onu kullanırım. Çünkü zaten çok hoş bir çanta. Ben geldim. Oy. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mont giymeyeceğim. Ama giymeyeceğim işte yani. Şimdilik giymeyeceğim. Kendi cüzdanımı alıp çıkıyorum. Zaten hemen gidip geleceğiz. O yüzden. Whee!
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Hı. Bir numaraymışız. Güzel. Merhaba, ben bir numarayım. Şöyle pang. Ay. Sizin çantanız değil yalnız, çiçek aldığınız çiçek geldi. Ha. Yani alacağınız çanta buradan alınmıyor. Başka bir yerden alınıyor. Olur, tamam. Arkadaşlar ben bunu arabaya koyup geleceğim. Arkadaşlar bir sürü paket geri döndüm. Şimdi çanta aldım iki tane, görüyorsun. Arkadaşlar çocukların öğretmeni bir tek böyle küçük çanta yok. Pardon arkadaşlar, çocukların öğretmeni bir şey dememiş de. Anaokuluna bağlandı kafam. Neyse, böyle küçük bir çanta da aldım. Bunu bizim yatağa koyacağım. Çok tatlı geldi gözüme. Bu da benim klasik şeyim. Arkadaşlar bu köpekli çantayı alacaktım sadece. Yani bu gelecekti. Ama sonra bunu da görünce dedim neden almayayım. Bunda da bahçeye koymak için aldığım bir şey var. Şimdi bu ikisini asansöre koyacağım çünkü bunlar yukarı için. Ama bir dakika. Buradan bir sürü kamera. Bunlar yani bir sürü şey aldım. Bir de çok tatlı bir kıyafet var. Ama almasam olmaz dedim. Aldım. Aa, telefonum. Tamam. Aldık. Bu kata getirecekler. Bu katta alacaklar. Çantadan çıksın. Nokta olmayacaklar. Çantadan çıksın lütfen. Arkadaşlar böyle bir şey aldım. Şimdi bunu göreceksiniz ne olduğunu. Burada bir çiçek de bu alt kat için. Böyle salon, şu masanın ortası çok boş oluyor dedim. Buraya aldım bunu. Bahçeye koymak için çok tatlı bir şey aldım. Bakın şimdi arkadaşlar. Vay, çok güzel değil mi? Baloncuk makinesi ama şu an çalıştırmayacağım arkadaşlar. Böyle. Bir tane de bardak da aldım.
Sütlaç girdi mi içeri?
Evet arkadaşlar, şimdi bardakları da koydum. Arkadaşlar bu aslında bir kutu. Çanta şeklinde bir kutu. O yüzden bunu çöpe atabilirim. Çünkü ben ne yapayım yani böyle kutuyu yani. İşime yaramaz. O yüzden çöpe atacağım. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi bu çantalarla birlikte gidiyoruz. Şimdi şu kamerayı şöyle koyacağım. Hatta bir dakika. Gelin ve birlikte şunu çöpe atacağız. Hop. Kedimiz de hala uyuyor ya. Kedimiz birazcık uykucu sanırım. Arkadaşlar ben üzerimi değişip geleyim. Arkadaşlar ben üzerimi değiştim. Şimdi bunları yukarı çıkaracağım ama şöyle gözlüğümü kafamı takayım, böyle kafama takmalı bir gözlüğüm de var. Şimdi arkadaşlar bunu yatağımıza koyuyoruz. Çok tatlı geldi gözüme. Şimdi bu çekmeceyi çantalar için ayırmıştım zaten. Çok da iyi oldu. Şuraya da kameraları falan filan koyuyorum arkadaşlar. İşte o şekil. Ay bu kıyafet buraya değil, ben niye koymaya çalışıyorum bunu? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da üstüne koyup gidelim, telefon burada kalsın. Ay bir dakika şuraya kapatayım. Arkadaşlar temizlik günü diye çıktık. Alışverişten geldik ya. Nasıl bir şey ya? Uy. Geldik. Şimdi şunu koyalım. Benim klasik tokamı takacağım. Bunu çok seviyorum. O yüzden takmazsam olmaz yani. Ay. Tavşanlı üstü de bayıldım. Şu elbisemin yerine asacağım. En sevdiklerimi yani o. Aa. Pardon. Neyse aşağı inelim. Evet arkadaşlar, burada bunu kurdum ben. Şimdi <clears throat> Robert gelene kadar ben de burada biraz telefonumda sizin mesaj yorumlarınızı okuyacağım. La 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 la. Arkadaşlar bu arada bir arkadaşımız videoda sesin çok kısık geldi, hiçbir şey anlamadım yazmış. Arkadaşlar şimdi bu videolarda şimdi geç saatlerde video çekebiliyorum. O yüzden fazla ses çıkmasın diye yani biraz sessiz konuşuyorum. Evet, onun için özür dilerim. Tamam. <laughs> O şekil yani. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Aa, geldiler. Hı.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoppa, şöyle öpelim. Neyse. İçeride kamera açık. Ha, öyle mi? Evet. Gelin kızlar, gelin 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 gelin. Gelin bakalım. Selam arkadaşlar. Selam, selam, selam. Arkadaşlar dediğim gibi Robert ve <clears throat> Asya ve Azra dediğim gibi anaokulundan geldiler. Onun için o şekil yani. Şimdi yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi yemek yedik biz. Masayı da toparladım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Çocukların uyku saati geldi. Arkadaşlar şimdi yatmaya gidiyoruz. Çünkü çocukların uyku saati geldi, bizim de uyumamız lazım artık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz seviniriz. Görüşürüz.